Sadakamızı veriyoruz, orucumuzu tutuyoruz. Hani kimseye zararı olmayan kendi halinde insanlarız. Tabii dört dörtlük değiliz tabii ki ama neyse, hocaya gitmeyi sonunda kabul ettim. Hoca da bize muska verdi.
Eyvah.
Muskayı taktım, 2 gün 3 gün sonra huzursuz oldum. Dedim ki biz yanlış yapıyoruz, şirk koşuyoruz, tövbe edelim. Tövbe ettik, muskaları çıkardık. Muskaları çıkardığımız günü gece rüyamda sizi gördüm, Muhsin Bey'i gördüm. Siz bir camide namaz kıldırıyordunuz, Muhsin Bey de yanınızdaydı.
Hayır olsun.
Ben de arkada namaz kılıyordum ama siz kıbleye doğru dönüktünüz, ben başka bir yere doğru dönüktüm. Kıbleye doğru dönük değildim. Sonra bir baktım ki siz Necmettin Hocama olduğunu anlayınca önümdeki namaz kıldıranın çok seviniyorum rüyamda. Sonra bakıyorum ki benim durduğum yer kıble değil. Yavaş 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 dönerek hem namazımı kılıyorum hem sizin arkanıza doğru dönüyorum hocam. Kıbleye doğru dönüyorum. Sonra çok mutlu oldum sizin arkanızda cemaat olduğum için. Öyle uyandım. Annem de dedi ki kızım dedi yanlıştan döndüğün için kıbleden hariç başka bir yere doğru namaza durmuşsun. Yanlış yapmışsın. Sonra da Necmettin Nursaçan hocamızın durduğu yere, yöne doğru, kıbleye doğru dönmüşüm. Yani yanlıştan dönmüşüm.
Evet. Bir rüyasını paylaştı hocam. Tabii muska ile alakalı bir rahatsızlık yaşıyorlar.
Evet.
Sonra çıkarıyorlar, o muskayı kullanmıyorlar. Tövbe diyorlar. Aynı gece rüya görüyor izleyicimiz. Annesi de rüyasını yorumlamış. Hocam siz ne söylersiniz?
Benim kanaatime göre güzel rüyadır, güzel yorumdur. Muhterem kardeşlerimiz hayırla karşılaşsınlar. Yani hakikaten yardımı Allah'tan dilemek icap eder. İlla muskadan filan dilemek olmaz. Kur'an-ı Kerim'de bakın Cuma günleri okumanın çok sevap olduğu Kehf suresindeki şu ayetleri okuyayım. Mesela iki arkadaş ve dakale cennetehu ve huve zalimun li nefsihi. O zengin varlıklı kişi bahçesine girdi ama kendisine haksızlık ederek, kendine zulmederek. Ma ezunnu en tebide hâzihi ebeda. Ya bir gün olup da bu servetin tamamının elimden çıkacağını sanmıyorum. Ve ma ezunnu saate kaimeten. Ya kıyamet denilen şeyin olacağını da sanmıyorum. Ve leyin rudittu ila rabbi le ecidenne hayren minha munqaleba. Yani öyle bir şey olsa bile, yani kıyamet denilen şey olsa bile bu kadar servetin hepsi gidecek değil ya, yine de bir kısmı elimde olur. Kâle lehu sahibuhu ve huve yuhaviruh.
Arkadaşı ona dedi ki, ekeferte billezî halakake sümme min halakake min turabin sümme min nutfe. Seni topraktan yaratan, sonra bir et parçası haline getiren, sonra tas tamam bir insan haline getiren Allah'a eş mi koşuyorsun? Lakinna huvallahu rabbi, lakin benim Rabbim Allah'tır. Ve la üşriku bi rabbi ahada. Asla Rabbime eş koşmam. Ve levla izdehalte cenneteke kulte maşallah. Bahçene girince maşallah, Allah'ın verdiği şey, Allah'ın dilediği şey, la kuvvete illa billah, güç ondandır demeli değil miydin de kerameti kendinden anladın. Ben kazandım, ben ettim. Yani o gücü kendinden bildin. Allah'a eş mi koşuyorsun? Yani cuma günleri okunmasında büyük ecir ve sevap olan sure, Kehf suresinde bu ayetler. Hulasa bakın buradan kerameti kendinden anlama, gücü, kuvveti Allah'tan bil şeklinde mesaj veriyor. Hanımefendi kardeşimizin gördüğü rüya son derece güzel. Yani muskadan filan değil, Allah'tan yardım bekleyeceğiz. Onun himayesine sığınacağız.
Teşekkür ediyoruz hocam. Evet, İzmir'den izliyorlar. İzmir'e selam bekliyorlar. İzmir hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Samsun Vezirköprü Kızılca Koru'dan selamlar. Hocam Allah sizlerden razı olsun. Bizi aydınlatıyorsunuz demiş izleyicimiz. Bir diğer izleyicimiz Muhsin Bey, sizin ve hocamızın cuması mübarek olsun. Hocamın ellerinden öperiz. Hayırlı yayınlar Manisa'dan Osman Bey yazmışlar. Manisa'ya da selam edelim. Hayırlı sabahlar Manisa. Hayırlı cumalar Manisa. Peki telefonumuz var. İzleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz. İzmir Berivan Hanım buyurun.
Evet, hayırlı sabahlar diliyorum. İyi yayınlar öncelikle.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun.
Benim bir sorum olacak. 3 yaşında bir kızım var.
Evet.
Sürekli ağlıyordu ve kabızlık problemi yaşıyordu. Biz onu hocaya götürdük. Hoca bize bir muska verdi. Muskadan sonra çocuk rahatladı. Ümmü Sübyan olduğunu söyledi bize. Fakat tavuk eti ve balık eti 7 yaşına kadar tüketmemesi gerekiyor demişti. Ben bunu merak ediyorum. Bunu sormak istedim.
Allah Allah. Bunu bir doktor falan söylemiyor değil mi bunu?
Hani neden olduğunu sormak istedim.
Yani bir doktor söylemiyor bunu size.
Yok, hoca söyledi. Hocaya götürdük. 7 yaşına kadar tavuk eti ve balık eti yememesi gerektiğini söyledi. Bunu merak ediyordum.
Ne olurmuş?
Hocamıza sormak istedim.
Yerse ne olurmuş peki? Ne olurmuş yerse?
Yani biz de sormadık açıkçası. İyi gelmiyor demişti.
Yani bu cin musallat mı olurmuş yediği takdirde bu Ümmü Sübyan cini?
Tekrar herhalde problemler yaşar, ağlar, hani kabızlık olur diye düşündük. Biz de tam sormadık aslında, verdiği şeyleri yaptık, muskayı taktık.
Evet.
Sormadık açıkçası. Ben de hocama sormak istedim.
Peki başka bir rahatsızlığı var mı şu evladınızın? Yani doktora götürdünüz mü?
Yok, doktora götürmedik. Başka bir rahatsızlığı yok.
Götürmediniz.
Sadece böyle sebepsiz yere geceleri kalkıp çığlık atarak çok ağlıyordu.
Evet.
Gündüzleri de ağlıyordu. Muskadan sonra rahatladı biraz.
Rahatladı. Peki hocamıza sözü bırakalım.
Tamam, teşekkür ederim.
Bakalım neler söyleyecek.
İyi yayınlar diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Selamlar. Sağ olun. Hocam buyurun.
Efendim adres, yanlış adres, yanlış adres peşinde koşuluyor. Yani Ümmü Sübyan diye, yani çocuklara ana karnındaki cenine musallat olan cinler bize fikir telkiniyle zarar verebilirler. Yoksa fiziki bakımdan zarar veremezler. Yani anne karnındaki bebeğe zarar veriyor, bilmem böyle bir inanç, bunlar doğru değildir. Bunların hiçbir dini dayanağı yoktur. Yani çocuk et yemesi söyleyeceği söz değildir. Yani Allah devletimize zeval vermesin. Ne kadar tıp fakültemiz var, ne kadar güzel yetişmiş hekimlerimiz var. Onlar dururken bu işleri hiç bilmeyen, bu konuda hiç emeği olmayan kişilere gitmemiz son derece yanlıştır değerli kardeşimiz. Yani adresi iyi tespit edelim. Yanlış adreslerde dolaşmayalım.
Teşekkür ediyoruz hocam. Bir video sorumuz var. Görelim.
Sabahlar, hayırlı cumalar hocam. Benim size bir sorum olacaktı. Biz babamın kabir ziyaretine gittiğimizde yeni bir mezarın üzerinde büyük büyük iki delik vardı ve bayağı derindi. Merak ettik ne olduğunu, birkaç kişiye sorduk. Kabir azabı çekmiş, zebani girmiş falan dediler. Acaba hocam doğrular mısınız bunu? Pek inandırıcı gelmedi ama.
Evet. Kabir azabı çekiyor ya da çekmiş demişler.
Hanım kızımız, affedersiniz, ağzı olan konuşuyor denilir ya. Ya bu yani azap melekleri gözle görülen, elle tutulan maddi varlıklar değildir ki işte buradan iki tane delik açıldı, oradan girdiler. Kabir de ayrı bir alem. O bizim bildiğimiz taştan, topraktan olan yer değildir kabir alemi. Manevi ayrı bir alemdir o. Yani o yüzden buradan girildi, buradan çıkıldı, bunların hiç aslı yoktur. Böyle düşünmeyelim. Biz onlara rahmet okuyalım. Yani biz bir şey değil de evhama kapılacağız, vesveseye kapılacağız. Eyvah kabir azabımı görüyorlar diye bize düşen rahmet okumaktır.
Hayır dua etmektir, gücümüz nispetinde sadakalar vermektir.
Teşekkür ediyoruz hocam. Bir video sorumuz daha var. Görelim.
Hocam selam aleyküm. Ben kendim İstanbul'da oturuyorum.
Aleykümselam.
Eğer fitrem, zekatım olursa benim kardeşimin çocukları yetim memlekette. Ben başka bir hocaya sordum ki dedi ki sen memleketten gönderemezsin. Neredeysen oradaki fakirlere vereceksin. Doğrusunu öğrenmek istiyorum sizde. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Yeğenlerime fitre ve zekat verebilir miyim sorusu var. Bir de nerede yaşıyorsan orada vermen lazım. Yoksa olmaz demişler hocam.
Yani biraz aslı var bunun. Aslı ne Muhsin Bey? Yani o bilhassa fitreyi yakınımızdaki herkes bulunduğu yerdeki fakire verecek. Herkes böylece bayrama harçlıksız olarak yetişmeyecek. Yoksa asıl itibariyle zekatı akrabadan, en yakınlarından başlamam lazım. Kendi İstanbul'da ama akrabası diyelim ki Trabzon'da. Trabzon'daki akrabasına göndermeyecek mi? Ya en yakın akrabasından başlayacak. Onlara gönderecek. Ama fitre konusunda gerekirse çevremizde bulamıyorsak onu da uzaktakine gönderebiliriz. Yani bilhassa demek ki zekatı illa bulunduğun yere vereceksin, dışarıya gönderemen, bu yanlış. Bu doğru değildir. Yani akrabamız uzaktaysa akrabamıza göndeririz. Fitreyi de öyle. Eğer akrabamızdan hakikaten ihtiyaç sahibi olan varsa onlara göndeririz. Ben bir ara Almanya'da bulunduğum sırada dedim Sıle-i Rahim'in faziletinden filan bahsettim. Ama ertesi gün baktım bankada kuyruk. Bu ne kuyruğu? İşte Türkiye'deki hısımlarına zekat gönderiyor, fıtra gönderiyorlar dediler. Çok mutlu oldum tabii. Ne kadar güzel. Yani sevgili Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye gitti ama gidince Mekke'deki yakınlarını da unutmadı. Yani yine de onları destekledi, onlara yardımını esirgemedi.
Allah razı olsun hocam. Mersin'den selamlar. Talha Bey yazmışlar. Mersin'e selam bekliyorlar. Mersin hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun. Düzce'den Ümit kucak dolusu selam ediyorum. Cumanız kutlu hayırlı olsun demiş izleyicimiz. Selam ediyoruz biz de. Gaziantep'ten yazıyorum. Hayırlı cumalar. Hocamızdan dua bekliyoruz. Hocamızın ellerinden öpüyoruz. Gaziantep'e de selam yollar mısınız? Hayırlı sabahlar Gaziantep, hayırlı cumalar. İlk şifreyi paylaşacağız sevgili izleyenler. Hediyeler için şifreler vereceğimizi duyurmuştuk.
Bugün yine 3 hediyemiz var. Kalem kağıtlar hazır olsun lütfen. Bir kalemli Kur'an-ı Kerim hediyemiz olacak. Aynı zamanda bir kadife kaplı Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Bir de muhterem hocamızın Hatıralarım kitabını hediye edeceğiz. Bu hediyeler için 3 şifreden ilki, birincisi ekrana geliyor. Cenab-ı Hakk'ın
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.